Selam! Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün size bombastik bir serinin yorumuyla geldim. Gerçekten de bombastik bir seri. Bu seri Lacivert serisi. Zaten başlıkta da görmüşsünüzdür. Gerçekten harika bir seri. Yani anlatamam, anlatılmaz yaşanır gibi bir seri. 3 kitaptan oluşma, yani bir üçleme. İlk kitabı Lacivert, ikincisi Safir, üçüncüsü Amber. Ben de ilk kitap eski baskı, ikinci kitap yeni baskı, üçüncü kitap eski baskı. Olay şu şekilde yaşandı. İlk kitabımı ben almıştım. Sanırım 2019 TÜYAP fuarından almıştım. Kitap fuarından almıştım. Aldıktan sonra okumaya başladım. Okudum, okudum, okudum. Sonra böyle dedim hemen benim ikinci kitap ihtiyacım var. Çünkü gerçekten çok güzel gitmişti yani. Sonra ikinci kitabı da alırken baktım Artemis Yayınları yeni şey basmış. Baskı basmış. O zaman hadi bunu alayım. Çünkü zaten yeni baskılarda ek bölümler var şu sonlarında. James Hunter'ın ağzından anlatılan. Neyse, o yüzden dedim bunu hemen alayım. Ben birincininkini şeyden okumuştum. İnternetten okumuştum ek kısmını. Sanırım Artemis Yayınları Instagram'ına koymuştu. Oradan ben linke gittim, öyle okudum. İkinci de benim de yeni baskıyı da o yüzden okuyabildim. Sonra ikinci de böyle bitti dedim. Hemen benim üçüncü kitap ihtiyacım var. Her yere bakıyorum. İnternete baktım. Gittim tüm D&R'lara baktım. Yoktu. Sonunda bir D&R'a gittik, dedik ki şurada var, getirtebiliriz. Dedim getirtin hemen. Çünkü yani bana lazım üçüncü kitap. Sonra işte zar zor bunu buldum. Amber. Bu da son kitabı zaten. Sonra ben aldıktan böyle 2-3 gün sonra Artemis yeni baskısını çıkardı üçüncü kitabın. Dedim gerçekten mi yani? Bu bana yapılmaz yani. Ve üçüncü kitabın ek bölümünü hala okuyamadım. Büyük ihtimalle okuyamayacağım. Üzücü. Konusundan bahsetmem gerekirse, şu kitabı tutuyorum çünkü hepsini de tutamıyorum. Konusundan bahsetmemiz gerekirse, Veren adında bir kızımız var. Ve bu kızımız bir tıp öğrencisi. Tıp okuyor. Tıp okurken hep bu abisi yanında kalıyor. Ailesi başka yerde kalıyor, bu abisiyle kalıyor. Abisiyle kalırken de abisi buna hep böyle baskı uyguluyor. Bu da bir gün sıkılıyor, yani artık bu baskıya dayanamam diyor ve evi terk ediyor. Kaçmaya başlıyor. Kaçarken de bir adam onu durduruyor. Arabasını durduruyor ve o çok korkuyor. Gerçekten diyor ki yani öldüm artık. Ben öleceğim çünkü adam yani onu öldürecek gibi davranıyor. Ama yaşıyor. Adam onu öldürmüyor. Ama sonra öğreniyor ki bu adam aslında bir ajanmış. Isolation Unit'inin bir ajanıymış. Onlara Isolated deniyor diye hatırlıyordum. Ve o da işte lacivertimiz. Kitaba adını veren karakter. Bu arada lacivert denmesinin tek sebebi de gözleri. Zaten kitapta gözlerine o kadar fazla bahsediyor
ki anlatamam size.
Ama gerçekten de yani lacivertin gözleri çok güzel, böyle bir lacivert. Gerçekten gözlerine hayran kalmamak gibi bir lüksümüz olmuyor maalesef. Ve Tuğba da o kadar güzel betimlemiş ki yani laciverti her hattına kadar hayal edebiliyordum. Yani harika. Sonra bu arada gerçek adı lacivert, gerçek adı James Hunter, namı değer lacivert. Yani gerçek adı lacivert değil tabii ki de. Sadece Beren'in ona taktığı isim ve kitapta genel olarak lacivert olarak geçiyor.
Ve James Hunt'ın işte bir ajan olduğunu öğreniyor ve onunla işte macera anlatıyor genel olarak kitaplarda. Ve gerçekten de çok hoş bir ilişkileri var. İlişkilerine hayranım yani. Çok hoşuma gitti gerçekten de. Spoiler da vermek istemiyorum çünkü şu kitaplardan spoiler verebilirim. Ve bunu yapmak istemiyorum. Büyük ihtimalle aramızda ilk kitabı okumayan kişiler var. O yüzden bunlarla ilgili spoiler veremem. Ama gerçekten de harika. Yani o lacivert bazı duyguları, ama duygular denemez de bazı yaşadıkları gerçekten çok zor olan bunları kitapta okuyacaksınız. Çok zor şeyler yaşıyorlar genel olarak. Yaşadıklarını görüyorsunuz ve diyorsunuz hayır bu olamaz, bu yaşanamaz, bu olmamalı. Üçüncü kitapta bunu, yani ikinin sonunda bunu çok diyeceksiniz. Şu ikinci kitabın sonunda diyeceksiniz bu olamaz, hayır, bu olmamalı diyorsunuz falan. Neyse ama gayet hoş bir seri. Gerçekten de mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel. Başka bir şey demiyorum. İkinci kitabın sonunda dediğim gibi çok böyle çok büyük bir şey yaşanacak. Çok çok büyük. Ve üçüncü kitapta hep böyle şey olacaksınız. Nasıl olmamalı, bu yaşamamalıydı. Ama gerçekten ben böyle şeydim. İkinci kitapta böyle kaldım dedim. Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bu nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Ama gerçekten de oldu. Ama yani çok güzel bağladılar bence. Tuğba ablamız gerçekten çok güzel bağlamış. Ona da yani kalemine sağlık gerçekten de. Harika bir seri çıkarmış bize. Bence kesinlikle ve kesinlikle bu seriyi okuyun. Başka bir şey demiyorum. Ve bu arada size böyle ayrıcını falan göstereyim. Bende olanların. Bende olan ayrıcı şöyle. Mesela ilk kitabın Lacivert'in ayrıcı bu şekilde. Arkasına yazılmış. O fedakarlığın arkasına gizlenmiş soğuk bir çocuktu. Lacivert'imiz. Lacivert'i benimsiyorsunuz kitapta. Gerçekten çok zor şeyler yaşamış bir çocuk aslında kendisi ama ne yapalım yani yaşamış. Onun kitabı göreceksiniz. İkinci kitabın ayracı yok. Sadece ip ayracı var çünkü yeni baskı. Üçüncü kitapta da Amber'de yani şöyle bir ayraç var. Evet. Diyor ki onun ellerinde savunmasız bir serçeden farksızdım. Kanatlarım kanatan da sarıp iyileştiren de oydu. Bu arada bu kitaptan bir alıntı. Üçüncü kitapta bakın. Ay ayraç uçtu. Şurada şarkı şeyleri var. Şarkılar ve sözleri var. Mesela bu neymiş? Two Feet'in Back of My Mind'ı adlı bir şarkısı. Mesela hayatımdan koşarak uzaklaşıyorum çünkü görüşmek istemiyorum. Ama beni gün ışığı kadar yakından kovalıyor, gece kadar da. Ve üçüncü kitapta, bu sanırım sadece üçüncü kitapta var diye hatırlıyorum. Evet, sadece üçüncü kitapta var. Üçüncü kitaptaki bu şarkılar sayesinde bir sürü yeni şarkı keşfettim ve gerçekten hepsi birbirinden mükemmel şarkılar. Yani sırf şu kitapta o şarkıları belirlemek için bile ayrı bir emek var. Gerçekten harika şarkılar ve hikayemizle de uyumlu şarkılar var.
Ve gerçekten dediğim gibi muhteşem. Ben mesela ilk kitabın içinde de birkaç şarkı geçiyor. İkide geçiyor mu hatırlamıyorum tam olarak. Ama geçiyor yani genelde kitapta şarkılar. Ama üçüncü kitapta her bölümün başında var. O yüzden ayrı bir emek. Harika bir şey çıkarmışlar ortaya. Ben gerçekten bir Türk yazarın böyle güzel bir Türk yazarların bilim kurgu seviyesinde bölümünde gerçekten apayrı bir seviye. Gerçekten harika. Tuğba abla gerçekten çok güzel. Yani anlatamıyorum. Gerçekten şu an tek dediğim şey çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hep çok güzel diyorum. Ama gerçekten çok güzel. Alın, okuyun, okutturun. Herkes okusun, okumaya kalmasın. Harika. Diyeceğim tek şey bu. Ama şey diyeceğim. İlk kitabın ilk 100 mü? Evet 100 mü? 50 sayfasında biraz sıkılabilirsiniz. Ben mesela ilk kitabın 100 sayfasında böyle bunu okuyorum. Biraz sanki sıkıcı gibi oldu ama sonrası gerçekten harika gidiyor. Çünkü Mike adında bir karakter hayatınıza giriyor. Mike da zaten apayrı bir şey. Yani Mike çok... Bu arada Mike James'in arkadaşı denebilir. Ekip arkadaşı. Ve gerçekten de yani Mike apayrı bir şey. Bu Mike çok neşeli bir insan ve gerçekten de çok seveceğiniz bir karakter olduğuna eminim. Çünkü Mike yani Mike Mike'lığını yapıyor. Her zamanki Mike. Büyük ihtimal ilk 100 sayfada sıkılmamızın nedeni, benim sıkılmamın nedeni büyük ihtimal çünkü ilk 100 sayfada sadece James ve Beren var. Yani Lacivert ve Beren var. Ve o biraz artık sıkmaya başlıyor. O yüzden sonra ama ondan sonra yan karakter geliyor. Mesela Mike, Sofia, <laughs> Elizabeth. Sonra bir tane daha vardı. İsmini hatırlamadım. Sakin bir adam. Adını hatırlamıyorum şu an. Ama gerçekten de çok güzel bir üçleme öneririm. Yani dediğim gibi öneririm. Ama bundan sonrasını şey yapıyorum. Kitabı daha okumamışlar varsa hemen gidip alsın okusun diyeceğim bu. Ama kitabı okumadıysanız videoyu burada kapatın. Çünkü biraz spoilerlı kısmı. Çünkü içimi dökmem lazım. Yoksa böyle kalacağım yani. O yüzden burası spoilerlı. Eğer kitap okumadıysanız hemen gidip sipariş verin. Ya da gidip bir yerden alın. Ama tabii ki dışarı çıkmamaya çalışın lütfen. Çünkü biliyorsunuz korona bayağı artıyor. Ama kitap okuduysanız tabii ki de devam edebilirsiniz. Çünkü bir spoilerlı kısım olacak buradan sonrası. Çünkü gerçekten anlatmam lazım olanları. Neyse. O zaman spoilerlı kısma geçelim.
Arkadaşlar, eğer gerçekten kitap okumadıysanız lütfen bu bölüme geçmeyin. Teşekkür ederim.
Evet, spoilerlı kısma hoş geldiniz. <laughs> Öncelikle gerçekten de Allah'ım ikinci kitabın sonu diye hatırlıyorum. İkinci kitabın sonunda nasıl unutabilir Beren her şeyi James'e unutmadı ya. James'e karşı hisleri nasıl değişebilir? Bu nasıl mümkün? Neyse alttan sonunda mutlu son oldu. Sıkıntı yok. Ama gerçekten ikinci kitabın sonunda böyle şeydim yani. Nasıl unuttu? Bunu nasıl yapabilir? Yani bu Hayattaki gördüğüm en güzel çiftlerden biri nasıl böyle bir şey yaşanabilir gibi bir şey yaşanan. O Sofia var ya, o Sofia'yı yani kitap okurken girip kitaba diri diri kesmek istedim. Sofia çok gıcık biri. Ama James daha zeki tabii ki de. Çünkü kitabın sonunda düğünlerinde Sofia'nın yapacağını biliyordu. O yüzden. Yani James varken Sofia da kimmiş? James'in zekiliği varken Sofia'nın zekası yani bir hiç. Bu arada kitabın sonundaki, bir dakika neredeydi? Ruhumuz sahibinin bir sürü dilde yazılışı gerçekten çok bence hoş bir şey olmuş. Bence <laughs> yani. Hey, James Beren'e ruhumun sahibi diyor ve sonunda bunları böyle anlatması gerçekten ama gerçekten çok hoş olmuş. Yani bu dillerde yazması bence çok yani havalı bir şey olmuş. Neyse evet, spoiler kısmında anlatacaklarım sanırım bu kadardı. <laughs> Spoiler kısmını bitirelim bence olayı çünkü spoiler spoiler spoiler. Bu arada sanırım Tuğba abla Mike ile Mike'a ayrı bir kitap edecek diye biliyorum. O da çıkarsa ben okurum ama bence Lacivert'imin, canım James'imin yerini tutabileceğini sanmıyorum. Ama Mike da güzel karakter. Mike'ı da severiz. Orada zaten James'le Ben orada da geçerler. Çünkü yani geçmek zorundalar. Çünkü yani çoğunlukla birlikteler. O yüzden geçer bence. Ve James'le Ben'i orada görmek de hoş olabilir belki. Belki. Ama yani Mike da apayrı bir şey. Neyse kısaca bunu okuyun, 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 okutturun. Herkes okusun. Yani dünyadaki herkes okuyabilir bu kitapları. Gerçekten harika bir üçleme. Buradan da yani bu kitaplarda emeği geçen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Böyle bir dünyayla, ay ters tutuyormuşum. Böyle bir dünyayla beni buluşturduğu için Tuğba ablayla ayrı teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Umarım o Michael kitapla çıkar. Hemen onu da okurum. Ama gerçekten harika, yani harikanın ötesi. Harikanın harikasının harikası. O yüzden okuyun gerçekten. Tek diyebileceğim şey okuyun. O zaman görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz işte o beğene tıklamayı, sonra abone olmayı, zile basmayı falan filan onları yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.